Herkese tekrar merhaba. Bayramda harika şeyler yaptık. Ellerinize sağlık, kesenize bereket. İnşallah kat kat geri dönsün hepinize. Yaklaşık otuz beş bin lira civarında, biraz üzerinde bir yardımda bulunduk. iki yüz yetmiş beş aileye erzak ulaştırdık ve bunun yaklaşık yüzde otuzu yardım yapan seksen beş kişinin benim daha önceden tanımadığım kişilerdi. Güveniniz için ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten çok ihtiyaç sahibi yerlere gitti. Çok makbule geçti. Kesenize bereket tekrar. Biraz uzun bir ara oldu, evet. E, sebebi de valla bu sosyal medya işlerinin bu kadar çok vakit <laughs> aldığını ben bilmiyordum. Açıkçası benim de işlerimin en yoğun olduğu döneme biraz denk geldi. E, ama artık biraz daha e, kafam netleştiği için daha az zaman harcayarak e, biraz daha planlı bir şekilde gidebileceğiz gibi görünüyor. Sonrasında nasıl ilerleyeceğiz isterseniz onu paylaşayım ben sizinle. E, açıkçası Ramazan'da yaptığımızda hani sizlerin cebinizden bir şey ödeyerek birilerine yardım yapmak benim başından beri hiç planlarımın içinde yoktu ama ya yok ben yapacağım, hani bana kadarlık bir e, ihtiyaç sahibi listem var demeye vicdanım el vermediği için gerçekten orada planın dışında bir e, aksiyon oldu diyeyim. Ama bundan sonrasında esas yapmak istediklerim açıkçası biraz daha farklı. Artık amacımız e, günlük en az bir aileye bütün yıl boyunca, yani üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış beşinde de ihtiyaç sahibi bir aileye gıda e, olarak erzak göndermek istiyoruz. Her gün bir kişiye e, erzak göndertireceğiz aslında. O da şöyle olacak. Kendisiyle ilgili bir konuyu, sitesini, işini, ürününü tanıtmak isteyen, burada bin yedi yüz kişiyiz. Eminim ki bir etkimiz olacaktır. Kişiler olursa ona diyeceğiz ki sen şu aileye e, şuradan şu kadarlık bir e, gıda yardımı yaparsan biz de e, hikayede benim paylaştığım zaman işte takipse takip edeceğiz. Yorum yapmaksa yorum yapacağız. Burada siz ne kadar bu konuda destek olursanız benim orada yapacağım yönlendirmelere, orada insanlar bunun faydasını gördükçe kendi sitelerinde daha fazla kişi, daha fazla yardım yapmak istiyor. Dedim ya deneme yanılma yoluyla gideceğiz diye. Bana çok harika bir fikir gel- gibi geldi valla. Eğer işlerse böyle devam edeceğiz. Ha ama şöyle de bir şey var. Yani işte bugün efendim şey bulamadık. Benim niyetim Allah da e, bir aksilik çıkarmazsa e, inşallah, e, eğer böyle bir şeyimiz olmazsa ben kendim göndereceğim o gün. Ama minimum günde bir erzak kolisi göndermek istiyorum. E, gideceğiz, takip edeceğiz, yorum yapacağız. O kişi de gidecek bizim adımıza, hepimizin adına e, bir aileye yardım yapacak. Çok da güzel, oh mis. Yarından itibaren ben başlayacağım e, kendim göndermeye. Ticari işletmesi olan arkadaşlarıma da hediye olarak tanıtımlarını yapacağım. Bakalım yapabiliyor muyuz, dediğimiz gibi takip yapabiliyor muyuz? Etkisi ne oluyor? Oradan göreceğiz. Şimdiden teşekkürler her şey için. Sevgiler.